S A. <laughs> Pazartesi salı.
Nilperi.
Ha, iyi akşamlar. Ee, çok teşekkür ederiz burada bu akşam bizimle olduğunuz için. Bu özel geceyi bizimle paylaştığınız için gerçekten çok mutluyuz. Ee, çok heyecanlıyız filmimizle ilgili. Ee, umarım beğenirsiniz ee, ve de iyi seyirler.
Ee, iyi akşamlar herkese. Ee, ben de tabii ki e, şu, bu akşam ilk kez izleyeceğim. Aşırı aşırı heyecanlıyım. Ee, çok güzel enerjiler var burada. Umarım tabii ki bu güzel enerjileri e, filme yansıtmışızdır. Umarım tabii ki e, beğenirsiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aynısı aslında, sıkmayayım sizi. Hoş geldiniz. Anne! Ay bütün akrabalarım geldi.
Benim bir tek oğlum geldi. Bir de arkadaşlarım. Hoş geldin Tuna. Çok teşekkürler her birinize. İyi ki bizi yalnız bırakmadınız. Gerçekten çok heyecanlıyız. Sevgiler.
İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim de annem burada. <laughs> Hoş, bunu söylemesem beni akşam parçalardı WhatsApp'tan. Biz çok sevdiğimiz bir film yaptık. Ee, bazen böyle hepimiz lise kantinine geri dönmek istiyoruz ya, hayatın bütün sıkıcılığından kaçıp. Gerçekten öyle bir, bir buçuk ay geçirdik Bodrum'da. Büyük bir otelde çektik bu filmi. Aynı zamanda o otelde kaldık. İnanamayacağınız kadar eğlendik. Çok güldük. Ve e, bu işi üretirken gerçekten e, sadece e, eğlenmenin coşkusunu düşündük. Film de tam olarak bununla ilgili. Hepimizin de çok sıkıldığını biliyorum. Gündem, politika, o, bu, şu, ama bu film umarım sizi biraz e, hayatın güzel taraflarına yaklaştırır ve bir oh çektirir. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Ee, benim tamamen kulağım tıkandı ve hiçbir şey duymuyorum. Kendi sesimi bile zor duyuyorum. O yüzden sadece şunu söyleyeceğim. Millet ailesinden bahsettiği için iki çocuk, koca, iki dadı, dadının akrabaları, Enecan Nazire'nin, abimler, çok yakın dostlarım hepsi burada. Necati abi burada. Neredesin bilmiyorum. Çok öpüyorum seni, görünce çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz. İnşallah beğenirsiniz. Sizi seviyoruz. Geç kaldık, kusura bakmayın.
Merhabalar, e, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Benim de burada iki kız kardeşim, eşi ve aile gibi arkadaşlarım var. E, asker mektubuna çevirmeden bu film bir arkadaşlık filmi, bu film bir dostluk filmi. Burada gördüğünüz herkes birbiriyle arkadaş ve dost ve bu film bir kadın filmi. Tıpkı bu sahnedeki kadınlar gibi Türkiye'deki kadınlardan da birbirlerinin kurdu değil, yurdu olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tüm kadınlara armağan ediyorum.
Ee, ne olur kusura bakmayın beklettiğimiz için. Ee, biraz uzun sürdü yukarısı. Biz sinemayı seven bir ekibiz. O yüzden sinemanın tekrar ayağa kalkmasında, tekrar salonlarında olmasında şu kadarcık bir etkimiz olursa ne mutlu bize. Çok sağ olun geldiğiniz için. Teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için çok teşekkürler. Evet, çok çok tatlı bir ekip, çok iyi arkadaş olduk. Ee, e, sinema salonları konusuna da katılıyorum. Ee, e, iyi seyirler. Yani bana söyleyecek pek fazla bir şey kalmadı aslında. Teşekkür ederiz.
Evet, ben aslında bu ekibe çok küçük bir bölümde dahil oldum ama benim için harika bir deneyim oldu. Çünkü yönetmeninden senaristine, yapımına harika insanlarla tanıştım. Harika insanlarla gerçekten çok eğlenerek bir film çekildi. Umuyorum e, bu gecenin sonunda gülmekten karnınıza ağrılar girer ve yakınlarınıza, çevrenize hep mutlaka gidip izleyin dersiniz. İyi seyirler diliyorum.
Ee, iyi akşamlar herkese. Ee, çok heyecanlıyım. Ee, beğeneceğinizi düşünüyorum. Ee, biz çok eğlendik. Umarım e, çok severek izlersiniz. Bu kadar.
Ya çok trafik vardı. Ee, çok çile çektiniz. Ee, stresliydi yollar biliyorum. Umarım beklediğinize değecek. Yalnız bırakmayan canım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İyi seyirler.